Susuyorsam, hiç konuşmuyorsam ve söylediklerine boş gözlerle bakıyorsam, üzülme, iyiyim ben. Saçlarına takılıyorsa hayallerim, ruhum derin bir çöküntüyü yaşıyorsa bile, geçer, meraklanma sen. Geceleri uyuyamıyorsam, her yıldız kor gibi düşüyorsa eteklerime, endişelenme. Zaman gelir, uyurum ben.
İçime akan öfkeyle saldırıyorsam sağa sola, kırıp döküyorsam içimdekileri geçer, sakinleşirim ben. Yeni bir başlangıç yapayım derken, bir yanım kaderden azalıyorsa ve görmek acı geliyorsa sana, acele etme sakın. Bütünlerim, bütünlerim ben.
Aynı şeyleri konuşup farklı anlamlar çıkarıyorsak ve o anlamlarla kararıyorsak, üzülme. Aynı dili öğrenirim ben. Aynı ritmi yakalayamıyorsam seninle, şarkının sözlerini şaşırıyorsam, sinirlenme. Güzel bir ezgi olurum ben. Gecenin ayazını sen sanıyorsan ve yüzüme çarptıkça derin kesikler oluşuyorsa vazgeçme. Biraz daha uğraşırsan parçalanırım ben.
Sen öyle tepkisiz, sen öyle hareketsiz bekle. Mükemmel bir egoyla yaşa ve düşünme. Çırpınır, çabalar hayallerim ben. Çırpınır, çabalar, hallederim ben. Hallederim. Ben gülümseyemeye çalışırken, kırılan yanlarımızı onarırken sen öylece karşıma ve sus. Tepkisiz kal yine. İşte o zaman arkama bakmadan giderim ben. Giderim.
Kendi vicdanını rahatlatmak için yalanlar söyle kendine. Olgunlukla karşıla yaşananları. Gül, geç içindeki yangına. Bilirim, vurdum duymaz tavırlarının gücüyle iyileşirsin sen. Son kez söylemek istedim. Beni düşünme sakın. İyiyim ben.